Güneşten gelen ultraviyole ışınlarının karlı ve buzlu zeminlerden yansıyarak göze zarar vermesiyle oluşan rahatsızlık hangi isimle anılır? A. Kar körlüğü, B. Beyaz karanlık, C. Soğuk ayna.
Şimdi e, çok fazla beyaz e, ışınlara, e, beyaz rengine maruz kaldığımızda e, bu insanın gözünü de alan bir şey aynı zamanda. Ve e, kar körlüğü diye aklımda kalmış. E, beyaz karanlık, beyaz karanlık hiç duymadım. E, o yüzden bir şey diyemiyorum onun için. Soğuk ayna da e, olduğunu düşünüyorum. Soğuk, soğuk ayna e, mantıklı gelmedi. Ama kar körlüğü daha mantıklı geldi ve sanki biliyorum, yani duymuşluğum var. Ee, karlı ve buzlu zeminlerden yansıyarak göze zarar vermesi. Tabii kar körlüğü demek istiyorum.
A şıkkı.
Evet, A şıkkı demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.